Bunlar öldü.
Oy düştü düştü.
Okey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'le ekipteyiz gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu yanımda Talha ve Smoke var. Merhaba gençler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Merhaba abi, hoş buldum.
Gençler, e, bu videoya güzel bir like patlaması gelirse çok seviniriz.
Ben direkt taktik
Desteklerinizi bekliyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Adam atladı mı gençler?
Hmm, bilmiyorum ki.
Görmedim ama bilmiyorum.
Hiç bakmadım.
Tamam. Şimdi bak şu ortadaki evde olabilir.
Direkt loot yapalım gidelim.
Bakın ne çıktı.
Of iyi. Şaka yapıyorsun ya. Konforlu adam olur lan.
Abi bence de.
Hadi Smoke şu şeyi ayarlayın.
Ben balık tutacağım biraz.
Botu botu. Botu binin Talha.
Tamam gidiyorum ben.
Burada burada.
Tamam.
Ha.
Sür Talha, sen sen sür.
Ben biraz çok az balık tutacağım.
Ya da neyse tamam. Ben getiriyorum. Al Smoke sür sen. Talha bas hadi, adamlara gidiyoruz. Hadi oğlum hadi oğlum.
Atacağım abi. Bir tane de gelsin. Ben araya geldi ya.
Böyle nasıl oluyor acaba?
Değil mi böyle? Oy!
Hoppa. Bas.
Çok güzel oldu.
Lan lan. Aa gel şunlar, şunlardan ev, aa ev sniper var.
Yok onu ben yaptım.
Dur şunu alayım ben hemen. Şunu ev sniper'ını alayım.
Öldü.
Aa, helikopter var.
Helikopter var.
Of çok iyi. Sniper denerim tamam.
Helikopter.
Aa burayı lootlayabiliriz istiyorsanız he gençler.
Helikopter. Aynen aynen.
Burada şey var ya.
Burayı iyiymiş. İçeri giriyorum.
Gir gir.
Önüme direkt fedai.
Ya yanlış şeye bindim.
Hemen gel.
Şunu açıyorum beyler.
<laughs> Nasıl tutuyor?
Lan.
Ne çıktı? Hiçbir şey.
Ne var?
Bu ne oğlum?
Lan. Beyler yukarı çıkıyoruz. Takip edin. Buradanmış.
Hadi yürüyün.
Aşağı düşsek ben ölmem. Kare var. Şey var ya.
Ha, bende de var.
Tam çok.
Şimdi nereye gidelim? Perakende, aynen perakende.
Ee, perakende. Koskoca şeyden adam çıkmadı ya.
Bas bas. Adam lan yok.
Burada da adam yok. Dön.
Ya sen dalga mı geçiyorsun ya? Bu ne oğlum?
Abi burada da adam yok.
sekiz kişi kaldı zaten.
Ciddi misin? Arenada değiliz ha.
E büroda vardır yani.
Hı. Orada da yoksa yani oyun
He ben.
Çileli olabilir bak. Bir şey söyleyeyim, Çileli bir takım olabilir belki. Oraya da bakalım bir.
Bakalım.
Çileli de adam oluyor vallahi.
Buraya da adam gelmediyse. Buraya geç.
Lan sıkıyor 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 sıkıyor.
Adam sıkıyor.
Sıkıyor.
Nerede?
Lan oha öldü. İndir indir öldü.
yirmi dokuz canlan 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 canlan.
Abi yanım.
Bekleyin bekleyin, vuracağım ona.
Beyler öldüm ben.
Düştü bir.
Çok iyisin. Abi e, ben biliyorum nerede olduğunu adam.
Ben bunu vuruyorum. kırk beş. Ha elli yedi elli yedi.
Geldim.
Öldürdüm.
Öldürdün mü? Adamsın. İyi temizledik ya.
Adam. Öldüm ben.
Nerede? Karşıda.
Abi kalkandan vuramadım. Abi gel gel.
Adam headshot attı.
Düştü düştü. Düştü düştü. Arkadaşı geliyor. O yirmi yedi.
Al işte.
Aa öbür arkadaşı da geliyor Tağla.
Gelin gelin. Biri, biri yere düştü.
O da düştü. Geliyorum.
yüz seksen altı vurdum ben birine.
Bu iyi oynuyor.
Evet. İkinci sezon karakteri var birisinin.
Mermim yok.
Öldür onu, öldür.
Canı at.
Aa vurulmadı. Öldürdüm.
Helal be.
Hem benim direkt kartı alın.
Arda'nın kartını al abi. Şeyde ben alıyorum.
Nerede? Ha bu mu? Hadi aldım.
O, o pompalıyı salsana bana ya.
Ta adam geldi abi.
Lan bu ne?
Adam geldi.
Çok iyi ya. Bir takım çok iyi temizledik ama ha.
Arda'nın kartını aldın değil mi?
Adamsınız.
Kaç kiliniz var beyler?
Benim üç.
Benim de üç.
Sıfır.
Lan ne oluyor?
Altı. Yok yok helikopter galiba. Abi al şunu.
Yok şey, e, şu zıplama şeyleri patlıyor.
He aynen.
Aynen. Bayağı iyi temizledik ama ha. Benim taarruzum kötü ya. Bir taarruz bulsaydık.
Benim Scar.
Ben
Orada mini unuttum la.
Smoke hadi smoke. Aldım aldım.
Benim miydi? Ha. Smoke gelir ya. Şey var.
Smoke nerede? Ha.
Smoke buradan gel.
<clears throat> Ben ne yedim bak, Çileli'ye geldik altı kille çıktık. Güzel oldu.
Aynen. Bir tanesi iyi oynuyorsun, onu da alır.
ama akıntı a- akıntı şey bana doğru.
Aa, o zaman öldüm.
Aynen. Dedim gitme sana. Medkit var mı?
Oraya medkit atayım mı?
Üç tane var bende.
Ha, üç tane var mı?
He tamam o zaman. Sıkıntı yok.
Aa, ben bir tane salladım oraya. Akın e, abi
Hmm. Aha.
Medkit'i kaçtı? Aa, materyalim bitti.
buraya git.
Lama buldum. Oha onu nasıl gördüm lan ben?
Vallahi mı?
Lama.
Oh.
Alanda zaten hemen gidip alırız.
Aynen.
Yapılarım sıfır ya. Onu alayım da yapı biraz.
Benim de
Böyle bölüşür sonra.
alan burada.
Benim tek metal bir.
<laughs> Benim de seksen bir.
Benim yetmiş beş.
Aa, alan geliyor.
Metal ama.
Ya bütün akıntılar mı bana doğru olur ya?
Abi e, şey lamadan trombolin çıktı.
Neredeydi lan lama? Ben alandan göremiyorum. Dur şöyle gideyim bir.
Eh orada orada.
Nerede? Heh, oh be.
Alan, alan beş vuracak. Biraz daha böyle
Biz trombolin atacağız.
Aynen.
uğraşırsak.
Trombolin atacağız.
Tamam, trambolini işaretleyin de ben de geleyim.
Çıkmadı ki. Ha çıktı.
Çıktı çıktı.
Çıktı. Al, elliyi alabilir misin? Bir şeyleri alalım.
E, ben içiyorum direkt.
Atıyorum. Gel.
Burası.
Attım.
İşaretledim şimdi. İşaretledim Arda.
Tamam. Yetişirim ben. Tamam. Oh. Bu akıntı şey.
iki iki vuruyor lan. iki iki vuruyor.
Aynen çok vurma.
Tamam tamam.
Bende medkit var zaten.
Tamam atarsın sen de.
Bende iki tane medkit var.
Bende de iki tane var. Baran abi kapan istersen atayım. Şimdi H S yersem çıldırırım. Atma be.
Ay bana bak.
Hadi gençler, yok mu birimiz be?
Smoke gel bize. Abi aynen. İnşallah alırız.
Bakalım.
Ben gidiyorum.
Benim tek metal bir.
Adam adam.
Adam var adam beyler beyler.
yüz elli düştü.
Aa ye ah düştü.
Bot lan.
Materyallerini e, bölüşelim.
Tamam alın. Materyallerini alın. Scar'ı var, salsanıza ya Scar'ı.
Bot bence. Scar yok.
Scar'ı varmış.
Aa öl be.
Bilmiyorum.
Ne var?
Yok. Mermi aldım.
Mat alın beyler. Ben bunu taşırım. Şunu da taşırım. Tamam.
Abi dur mini alayım ben. He aldım tamam.
Medkit ee, iki tane varsa bir tane
Şey. Ne kadar çıktı?
Adam adam adam.
o da bu.
Helal be, adamsınız. Oy Scar'ı var, yes.
Tala bana
Oy.
Ay pompalıyı alırım.
sal Tala.
Alırım gençler pompalıyı.
Bende hiçbir şey yok ki ya.
Ha, al al. Atayım mı?
Beyler e, medkit verebilir misiniz?
Atarsak ne olur?
Medkit.
Ne?
Medkit.
Medkit bende yok valla.
Bende var, üç tane var bende.
Adam gidiyor gidiyor. Şu.
Nerede?
Ama trombelin basmışlar. Beyler gelin yukarı çıkın.
Moru bana salsın abi ya.
Neyi?
Mor pump pump.
Senin pompalına gireyim.
Şurada bayağı savaş dönüyor.
Aha.
Yeşil.
Abi şurayı snipe'la. Abi.
Ah be al.
Yemedi hiç be. Nasıl bir aim var bende?
Oğlum.
Metaliniz odunuz kaç?
Abi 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 abi. Şey var.
Sol, sağ. Alana alana oğlum, biz ne yapıyoruz burada?
Helikopter.
Alana yürüyün alana.
Alan yakın, gideriz. Onlar orada bayağı kapışıyor. Onların loot'u çok
Oh kapışın
Allah!
iyidir mi?
kapışın. Aa indi. Arda.
Gözümün önünden snipe mermisi geçti.
Arda al, Arda al. Al.
Beyler buradan ben lazerleyeceğim. Adamı gördüm şurada.
Lan İsa'm teşekkür ederim lan şerefsiz sana efsane, mor şey veriyoruz pompalı.
E şey dedim ya T. Ya thank you.
Duymadım lan, senin sesin gelmiyor ki. Aha oradalar.
yirmi yirmi beyaz diyor biri.
Lan be. Oha nereye işaretledin lan?
İki vuruyor adam. Adam iki vuruyor. Ben nereye iş... Sen mi işaretledin orayı?
Talha sen nereye gittin oğlum? Aha burada adam var.
Çaktırmadan şey alacağım. Çaktırmadan şey alacağım.
Yanımda.
Bas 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 bas.
Adam kötü oynuyor galiba, saklanıyor.
Aynen.
Veya canı az.
Yok yok, team yoktur bence.
Aa bekle bekle. Şey buraya C dört döşeyeceğim.
Çabuk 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 çabuk. Patlat.
Abi bana...
Allahu Ekber. elli yedi.
Adam ne yapıyor? Baran abi çık.
Oğlum nerede bu?
elli yedi.
Aldım aldım.
Düştü. Snipe mermisini alın.
Oy, onda neler var öyle.
Of.
Aa burada şey var.
Sıkar. Yok ya, sevmiyorum onu.
Sniper mermisi olan var mı?
Al.
Sniper on dört.
Bende sıfır. Bende sıfır.
yüz kırk bir tane mi?
Uhle.
Gençler üçe üç kaldık.
Al abi. Baran abi yarısını da sana vereyim.
üçe üç kaldık. Adamlar can basıyor. Şu helikopteri alsak da şey mu yapsak?
Abi abi. Abi onun şey canı çok az.
Aynen ya, canı az.
Evet. Bu arada buraya attı.
Buradalar burada. Bana bakıyorlar. Ananı babanı.
Ah be Talha be.
E, medkit veren.
Altını kırdım. Bunlar iyi oynuyor biliyor musun?
Bunlar öldü.
Oy düştü düştü. Of yok böyle bir kill. Aa.
Bunlar gitti.
Bu da biri naklanacak.
Helal be, son kişi.
otuz, otuz altı.
Nerede?
Öldü.
Yanımda arkalayacağım.
Geldik. Gençler son kişi. Burada önünde.
seksen dört.
Nerede oğlum? Düştü be.
Easy.
Adamsınız ha. Gençler. Mükemmel maçtı ama ha. Kaç killiniz vardı?
E bakayım hemen.
Benim altı yedi falandı galiba.
Benim dört var. Abi karaya bas. Kare basıyor.
Benim de ay dört diyorum, üç.
Karaya mı basayım? altı benim.
Aynen karaya bas.
altı.
Benim dört.
dört, on, on üç.
on.
üç.
dört asistim var lan.
on üç. Benim de dört asist.
Ee, gençler gerçekten çok güzel video oldu. Eğer beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.